Nereye götüreceksin?
Evet.
Hadi götür o zaman.
Tamam.
Asel dur, ben seni kucağıma alayım, annene sürpriz yapalım. Kediyi sakın bırakma. Annene sürpriz yapacağız. Şu an videoya çekiyorum, tamam mı?
Hello.
Annene sürpriz yapacağız. Öpme, hayır hayır öpme.
Hello.
Vur kapıya. Ben vurayım, dur.
Bu benim çok sevdiğim. Anne.
Namaz kılıyor. Namaz mı kılıyor? Bekle o zaman az kızım. Yere bırakma, hayır gel buraya. Dışarı çık. Dışarı çık. Dışarıda tut. Hayır o taraf yasak, dışarıda tut. Sev orada. Niye getirdin bunu?
Çünkü ben sevmek istiyorum.
Ama aşağıda da sevebilirsin. Çok mu tatlı?
Her şeyi aşağıda severim baba. Bu yavru kedi.
Balkonda sev o zaman, balkona götür.
Tamam.
Adı ne bunun?
Evet.
Aynen.
Kedi. Evet. Kaldıracağım bunu.
Hayır kaydırma, hayır.
Kaldıracağım.
Hayır.
Kaldırmak.